Ebru Şallı'dan yürek burkan paylaşım. Ebru Şallı'dan yavrusunu besleyen anne kuş paylaşımı. Geçtiğimiz ay lenfoma kanseri tedavisi gören dokuz yaşındaki oğlu Pars'ı kaybeden Ebru Şallı'dan yürek burkan bir paylaşım geldi. Sosyal medya hesabından yavrularını ağzıyla besleyen kuşları videoya çeken Şallı paylaşımına yavrusunu besleyen anne kuş ağzında küçültüp yavrusunu ağzıyla besliyor notlarını yazdı. Buradan Pars'a tekrardan Allah'tan rahmet diliyorum. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.